Herkese merhabalar, ben xacrover. Stranded Deep'in yeni bir bölümüne daha sizlerle birlikteyim. En son gemiyi boşaltmıştık şöyle. 4 tane daha şeyimiz var. İp yapmaya çalışıyorduk sanki, değil mi?
İp yok yani, yapamıyoruz o yüzden. Yapacak bir şey yok.
Ya yukkalar aslında bir gün iki gün daha dursak gelecek gibi ama durumum nasıl benim? Su durumum iyi. Bir tık daha içeyim. Bize palmiye mi lazım? Palmiye lazım tabii. Bir tane daha ağaç devirelim. Yapacak bir şey yok. Nerede? Şunu devirek mesela.
Hadi gidelim başka adalara, ne yapacağız?
Ya ben diyorum ki işte şeyi geliştirebildiğimiz kadar geliştirip öyle çıksak daha iyi.
İpimiz yok ki daha ne geliştireceğiz?
Yok işte bu adada iki tane üç tane yukka var ya.
Onların olmasını mı bekleyeceğiz?
Ya bugün olması lazım artık. 2-3 gündür buradayız. Mantıken.
Hatta ben ne yapayım biliyor musun? Bende dört tane şey var. Boş Hindistan cevizi var. Onları da dolduralım.
Tamam. Bir de sana şunu söyleyeceğim ben. Zemini şeyden yapabiliyor. İp mi lazım onun içinde yine çubuk?
Evet, her şey için ip lazım.
Ben şuradan bir tane de şundan yiyeyim. İnşallah zehirlenmem. Güzel olmam. Tamam, güzel olmadım. Güzel, karnımızı doyurduk. Ben ip avına çıktım şimdilik. SPF'imiz iyi. Tamam, yanmıyoruz, donmuyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. Elektrik parçası. Şunları da alalım.
Taş var mı üstünde?
Hayır.
Tamam.
Tamam, bu geceyi de burada geçirelim o zaman. Sabah yukkalar olursa toplar ip yapar gideriz. Yoksa da basar gideriz. Anlaştık.
Okey.
Log falan alalım mı peki yanımıza sence?
Ne alalım mı?
Log. Şu gemiye de gittiğimizi hiç düşünmüyorum. O yüzden bir gideceğim ben.
Taş yok mu ya?
Bakacağım buraya. Yukarı çıkacağım, tekrar ineceğim. Alt katına bakacağım. Marihuana çukuru. Burada bir tane daha varil buldum. Container güzel. Burada da var bir tane. Bunları da alalım.
Başka bir şey yok. Heh. Aynen öyle. Varile boş ver. Ben önce çıkmam lazım. Şöyle adaya doğru. Aa, burada bir tane daha bir şey var diyor ya. Burada bir adet loot var diyor ama bulamadım bunu ya. Sandık var diyor. Hayır ya.
Zehirlendin değil mi?
Evet.
Ya Allah kahretsin. Bütün lupa kaynaklarımızı tükettin ya.
Ya. Pipin pipin.
Pardon.
Pipi pipi. Vallahi zehirlendim ya. Ya deniz yılanı ne alaka abi Allah aşkına, var mı başka pipimiz?
Yok. Sana pipi, sana pipi üretmekten bıktım kardeşim.
Tamam hadi gel. Uyuyalım da. <laughs> Gel. Uyuyalım da belki sabah yukalar pipiler dolar buraya.
Sen bekle. Küçük bir işim var, onu halledeyim geleceğim.
Vallahi ben de sıkıldım ya. Başka palmiye var mı? Patatesi de gönderiyorum, atıyorum. Bozulmuş patates. Bir dal su içerim. Bir dal da sana kalsın.
Ama ben dört tane Hindistan cevizine su doldurdum. Tekneye koydum acil durumlar için.
Tamam. Ver.
Hadi uyuyalım.
Uyuyalım. Sabaha da ip yapabilirsek, pipi yapabilirsek kurtuluruz belalardan, gideriz. Silip dedim. Güzel. Hayır yavrum falsolu gelsin, bir yukalar gelsin, pipiler. Gelmemiş. Şunları vereyim ben, dur lan. Nereye atacağız bunları? Bunları alıp yerlerine yerleştirsene.
Onlar ne? Ne onlar? Makine attın bana. Bir tane şey attın. Bir tane her şeyden birer tane attın, yerleştir diyorsun anası.
İşte ne yapıyorsan yap. Bilmiyorum ben nereye koyduğunu onları.
Sen geriye kalan adadaki chestleri topla gel.
Çıkıyoruz mu yola?
He çıkak.
Buradan birazcık da odun toplayayım o zaman. Bunları çok güzel kestim. Bunlar lazım olur bana. Hammer'a falan ihtiyacımız yok değil mi? Refined hammer falan.
Yok.
Torch aldım yanıma ya. Torch ne olur ne olmaz.
Chest bir tane mi var? Bir tane.
Adada mı? Dünya kadar var oğlum chest.
Nasıl lan? Boş chest'imiz var mı?
Var.
Buna mesela şunları koyayım ben. Şunu yanıma alayım. Şunu da atayım içine. Tamam, benim üstüm boşaldı gibi şu anda. Çok kötü yanıyorum ya. Ha, burada. Tamam, chest'leri aldım ben adadan.
Aldın mı?
Evet.
Hadi gidelim o zaman.
Bir dalda su içtim. Şunları da alayım.
Var mı su?
Bir tane vardı, içtim valla.
Tamam, sağlık olsun.
Torç al. İstersen.
Yok, gerek yok.
Kindling al. Diğer tarafta üretmeyelim bak. Şunları almayacak mıyız?
Neyleri?
Stone tool yapmışız burada iki tane.
Bakayım.
Stone tool var. Stone tool al. Tamam.
Bende var. Hı. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Alabiliyorsak bir iki lastik de alak da öyle gidelim bari.
Nasıl alacağız? Alamayız. Gemiyi batırır.
Alırım. Deneyeceğim bakalım.
Oo.
Ne oldu? Hocam bir dur, tekneye çıkamıyorum senin yüzünden.
Ben değil oğlum. Lastik batırıyor tekneyi.
Dengeleriz. Bende de var bir tane. Onu da şuraya koyarsak.
Oldu mu?
Bayağı teknenin hepsi battı şu an.
Şöyle yaparsak oldu gibi lan böyle. Ama ben sana söyleyeyim, çok yavaş gider bu. Atalım bunları geri buraya.
Ya at ya.
Getir getir, kenara getir lan, nereye gitti? Tamamışım ki. Şöyle geri götürelim. Bir yandan da SPF kasalım. 10 gündür hayattayız. Getiriyor musun? Denize mi salladın o lastiği sen?
Beni de salladı.
Ya ben o kadar emek veriyorum, uğraşıyorum, denize atıyorsun ya.
Oğlum bizim şeyimiz nerede?
Neyimiz?
Ha, çok uzakta kalmış.
Evet evet, çok uzaklaştık.
Şimdi hocam ben adam
Şimdi bunu bir döndür. Bizim adaya bir geri dönelim mi sence?
döndürüyorum.
Pipi o çıkmıştır bence orada.
Dönelim.
Ben bir pipileneyim.
Bakarız.
Yelken indirelim.
Bir dakika. Burası değil. Hocam biraz sağlı.
Ayarlıyorum.
Gemiyi park ederken de çıkacakmış gibi park et.
Tamam. Geri geri gitmiyor ama gemi. Onu nasıl yapacağız?
Bir tane daha yelken yapalım işte. O da arkaya açalım.
<laughs> Kontrol edemeyiz.
Hatta adanın arka tarafına doğru park et tekneyi. Bir dahaki adamız da orası olsun.
Tamam. Şeyin etrafını dolanayım yani.
Bizim adanın sağında bir ada var ya. Oraya gidecekmiş gibi park et.
Tamam.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Köpek balığı geldi gitti.
Yani ben açlıktan ölüyorum da.
Ha. E bir şey yapsaydın. Hindistan cevizi patlatsaydın bir tane.
Patlatacağım şimdi. Hindistan cevizini attım, suda düştü. Devam et. Bak şu an bak bilim testi yapıyorum.
İyi, bizim adada her şey olmuştur.
Hazır mısın?
Evet.
Zıplayacağım, bakayım nereye düşecek.
<laughs>
Bir daha.
Dünya düz mü diyorsun? Aa, benim balık burada duruyor lan. Tam buraya at.
Köpek balıkları yemem.
At buraya, at buraya. İndir indir, böyle kalsın. Tamam.
Ben bir yemek hemen çözeceğim kendime.
Ben şuradan hemen balığı pişireceğim sana.
Bu arada Luka Mukka olmuş adada gözüküyor.
Evet. Wow, domuz var lan. Ölüyorum.
Domuz ne alaka oğlum?
Ne alaka, bir gittik. <laughs> Çok kötü, altıma sıçtım.
Gel lan buraya.
Burada takılıyor domuz benim etrafımda.
Ben iki tane attım, ölmedi ya.
Oo lan.
Uçuyor şu an domuz.
Uçuyor uçuyor. Lan bir tane tutturamadım ha. İyi ki avcıyız dedik. Ağzına sıçayım. Ölüyorum ben.
Oğlum ben 10 tane tutturdum.
Ölüyorum ben.
Ben ölüyorum aslında. <laughs> Lan sal peşimi. Ben öldüm. Ben zehirlendim. Yılan da var mı?
Öldürdüm. Öldürdüm. Ölmedi lan. Ağzına öldüm ben.
Benim sağlık durumumu görmen lazım ya.
Benim 0-5'ti.
Bir.
Öldüm ben.
Ben de ölüyorum.
<laughs> Ölme sakın. E ne olacak böyle? Beni kurtarabilecek misin sen?
Sen nasıl, ne gözüküyor sende?
Artı gözüküyor. Bekliyorum böyle boş boş. Adamımızı ele geçirmişler ya.
Bekle.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Lan iki gün adayı boş bıraktık.
Kardeşim bu şeyler, domuzlar kendi kendilerine mi türediler yemin ediyorum ya.
Bu mızrak yok mu hiç gemide ya?
Mızrak üstünde var. Var lan, 12 tane vardı ya mızrak.
Yok. Nereye koydum lan?
Tahta attım ben içine. Tahtalardan yap o zaman hemen.
Heh. Oğlum benim can yok şu an var ya. Nerede?
Bandaj yok mu?
Yılan da varmış bir yerlerde. Yılan da soktu beni.
<laughs> Tamam, ben öldüğüm için pipiye ihtiyacım kalmaz bence. Ha, geliyor üstüne. Onun üstüne Refined Spear. Benim Spear'ım da var ha.
Oğlum uçma havada ya.
Lan bir de bende öldü gösterdi biliyor musun? Oyun buglandı. Ölmüyor şerefsize bak. Öldü mü?
Öldü de yani benim can da 0,5.
<laughs> Beni kaldırabiliyor musun?
Sen neredesin?
Ben hemen Yuka'nın yanındayım.
Heh, gözüktün, tamam geliyor. Seni kurtaracağım, ben bayılacağım zaten.
Beni nasıl kurtarıyorsun ki?
Sen çıkmıyor vallahi hiçbir şey. Sadece üstünde artı gözüküyor. Bir şey yapamıyorum.
Evet. Bende de az önce bir şey gözüktü ama.
Neyse ben şu pipiyi alayım bari. Yoksa ben de öleceğim.
Tamam.
Pipiyi aldım. Başka ne lazımdı pipi için? Ne lazımdı oğlum?
Ham Hindistan cevizi ip.
Ham Hindistan cevizi nerede?
Üstünde vardı, gemide vardı ya lan.
Ya lanet olsun ya.
<laughs>
Ben de öyle. İp yok ki. Onu da geçin, ip yok.
İp yok. İp de burada vardır lan. Base'de vardır.
Hayat memat meme şeyi veriyoruz. Savaşı veriyoruz da.
Gerçekten. Hiç beklemiyordum domuzu ya.
Tamam. Bunu da aldım.
İp. Aha var lan ip. Planklerin oraya git. Orada ip var.
Nerede plankler?
Sağ sağ sağ. Aynen. Harika bir insanım.
Tamam.
Senin hayatını kurtardım.
Dur bakalım kurtarabildin mi daha hayatta değilim. Antidot için şey lazım diyor.
Yap. Üstün dolu.
Sen beni mi izliyorsun?
Evet.
Nereden izliyorsun beni?
Hayır, seni birebir izlemiyorum. Yere düştü ya şey, kokonat.
Ben ölüyorum şu an.
Oradan görebiliyorum.
Canım 1.
<laughs> Yemek ye, su iç.
Hatta 0,10.
Benim de öyleydi işte. Şerefsiz öldü sandım ben domuz. Sonra son kafasını attı bana.
Yemek var mı hazır yiyebileceğimiz? Seni lootlayabiliyor muyum?
Bilmiyorum ki. Benim saatim ötüyor ama dıt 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 diye.
Seni lootlayamıyorum sanırsam. Ya sen ne yapacağım ki ben böyle kaldın sen öldün.
Bilmiyorum ki. Dur bakayım, internetten bakayım bir.
Aha yılan burada.
Öldür yılanı da.
Yılan neredesin? Göremiyorum şu an. Ve canım o kadar az ki hiç yanına yaklaşmak istemiyorum yılan. Kolay yemeğimiz yok mu?
Bandajla karşı kaldırmamız gerekiyormuş.
Hmm.
Bandaj nasıl yapacaksın?
Klot lazım.
Plot var.
Klot lazım. Dur bakacağım klot neredeydi bizim? Şunların içinde var mıydı?
Tamam, cloth var. Başka ne lazımdı? Şunu bir at.
Bandaj bilmiyorum ki. Açamıyorum ben hiçbir menüyü.
Şunu da bir at. Şunu da bir at. Farming, story, crafting. Ne lazım, ne lazım? Bandaj nerede oğlum?
Consumables da olabilir.
Bandaj, bandaj, bandaj. Bir cloth, bir ip. İp nerede? Evet, ip yok. Ben hemen bir luka toplayayım.
Lukalardan yapıştır, aynen öyle. Zaten Luka'nın yanındayım ben de. <laughs>
Ananı satayım. Arkamdan yılan sesi geliyor.
Ya. Çocuk Yuka var burada, gelsene, niye uzaktan arıyorsun?
Yaptım artık bir yerde luka.
Görüyorum seni uzaklarda.
Ya yılan sesleri geliyor.
Öldüreceğim ben hepsini. Kaldır sen beni. Adayı tekrar bizim yapacağım.
Hayır, canım da o kadar az ki yani.
Kullanabiliyor musun?
Dur. Benim saat ötüyor, sen öleceksin diyor.
Muhtemelen. I need to cool down dedi. Oğlum bandajı niye yere attın?
Yerim yok. Tamam. Ah.
Oh. Oh.
Ben ölüyorum bu arada. Ben bir denize gireyim de ölmekten kurtulurum belki. Devamı sen de hocam. Adayı temizle.
Benim her şeyim var ya.
Tamam, ha, adayı temizle.
I need to cool down diyor. Niye böyle diyor?
O bana diyor.
Yok oğlum, benim göstergeler... Ha şöyle gösterge. Oo, benim SPF ben de iptal olmuşum ki. Benim de cooldown'a girmem lazım. O yüzden bağırıyormuş. Şimdi bir kalbimiz var. Açız. SPF'i tamamlamamız lazım. Susuzluğum iyi. Sadece canım yok. Hepsini halledeceğiz.
Hocam sen hallet. Benim canım yok. Ben ölmemek için
Sen bir tane daha bandaj yapsana.
yok, ip yok.
Oğlum yukamız var ya.
Ben adaya çıkamıyorum kardeşim. Sen ne yapmak istiyorsan yap.
Tamam. Benim bir zehrim var mı? Zehrim yok. Tamam, güzel. Niye böyle bir müzik çalıyor?
Ben ölmenin eşiğindeyim çünkü.
Burada pişmiş yemekler var mı? Spoil etmedim.
Öldüm öleceğim yani.
Tamam, bir dakika. Hallediyorum. İp. İp.
Köpek Allah'tan ölmemek için.
Başka ne lazımdı? Bandaj için kulot mu lazımdı?
Aa ben ölüyorum. Ben öldüm.
Ölme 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 ölme. Nerede öldün?
Denizin içinde.
Ya oğlum niye denizin içinde bekliyorsun?
<laughs> SPF'im vardı.
Gelmeden önce bandaj yapmam lazım.
Yani komik olan ne biliyor musun? Cesedimin çevresinde şu an köpek balığı geziyor.
Yemin et.
<laughs> Evet.
Oğlum geliyorum. Oo, bu ne ya? Nasıl geleceğim ben oraya?
<laughs> Gelemeyeceğim.
Buradan yapabilirsem buradan yapacağım.
Dur, hazır değilim.
Kaldırdım.
Kalkamadı benim karakter.
Kaldırdım kaldırdım. Yüzüyorsun oğlum.
Tamam. Şimdi geldi.
Tamam, bir tane daha bandaj yapabilir miyim? Yapabilirim. Bir tane daha bandaj yapacağım. Sağlık durumunu ayarla.
Bir yılan canım arttı.
Benim de arttı bu arada.
Adaya, adaya koşuyorum ben.
Kendimize bandaj yapamıyoruz mu? Yok.
Yapabiliyorsun.
Nasıl yapacağım?
Kendine bas işte bandajı.
Basamıyorum. Yaptım bandaj ama yaptırtmıyor.
Allah Allah.
Crude bow. Tamam, ben bir tane şeye bandaj koyacağım. Gemiye yine.
Ben biraz açlığım var.
Tamam. Yemek pişiririz. Şeyimiz var. Balık getirdim ben büyük.
Onu bir doğrasana.
Doğru, bir dakika doğrayacağım ama önce bir şu bandajı gemiye koymak istiyorum. Oğlum gemiye çıkamıyorum lan.
Ben şuradan bir mızrak alayım da balık alayım.
Clay var burada. Şunu bir gemiye atayım. Şunu bir gemiye atayım. Benim neyim bitmiş? Refined Spear. Ha. Lan domuzumuz da var ya. Domuzu da şey yapalım dur.
Benim bıçağım yok ki.
Sen benim Refined Spear'ımı almışsın. Onu ver bir bana.
Nerede bilmiyorum ki. Ha diyor ki mızrağımı almışsın. O atraksiyonda ben ne yaptım o mızrağı kim bilir.
Onu bilemem.
Hocam bir de domuz doğra bir şey doğra al balık getirdim.
Domuz doğrayayım da şey. Balığa gerek yok lan. Balıkları nereye koydun? Ateş yak sen. Sen ateş yak, ben hallediyorum, tamam. Bu arada muhtemelen adada bir tane daha yılan, bir tane daha şeyle var. Domuz var küçük.
Küçük domuz var bir de yılan var.
Değil mi? Gördün mü ikisini de?
Evet.
Tamam, onları da halletmek gerekecek. Gece yürüyüşe çıkıp ölmemek için şey yapmayalım. İki tane et koydum. Şu rawhide'ları buraya attım.
Aloe vera.
Sana bıçak yapayım bir tane.
Ben aloe veraları yiyorum şu an. Bir işe yarıyor mu diye bakıyorum.
Benim o kadar durumum. Ben de yedim.
Hiçbir boka yaramıyor.
Muhtemelen SPF arttırıyordur o.
Olabilir.
Ben şunları koyayım. Tuzda kalmayak.
Ne baltam var ne mızrağım var, hiçbir şeyim yok ya.
Susuzluğun varsa su iç.
Susuzluğum yok çok şükür.
Benim mızrağım nerede ya? Yanarım yanarım, mızrağıma yanarım. Üstüne değil değil mi lan mızrağım?
Yok yok, üstüme hiç mızrak yok ya.
Yanarım yanarım, mızrağıma yanarım.
Ha burada lan gel.
Buldun mu lan?
Bu değil mi? Bakayım.
Refined Spear işte.
Ha yok, bu değilmiş. Dışarıdan çok şekilli duruyordu da. Lan ne oldu yine? Ya ben ölüyorum yine ya.
Nasıl ölüyorsun oğlum?
Oo. Arkamdan canavar krep çıktı ya.
<laughs> Nasıl alacağız onu?
Bende can yok.
Bende de yok.
0.10'a düştüm yine.
Bende de yok. Açlıktan öleceğim ben. Ya bir krebe teslim mi edeceğiz ya memleketi? Ne yapacağız biliyor musun? Suya gireceğiz. Arkasını dönünce o saplayacağız ikimizden birimiz.
Ya saldırma silahım da yok ki benim.
Aa!
Benim elimde sadece kazma var.
Oğlum mızrak var ya orada bir sürü.
Aldım şimdi onlardan birkaç tane.
Tamam öldürdüm bunu.
Ben üstümde mızrak tutacağım yeter ya.
Tamam tamam doyuracağım seni. Birazcık bekle sadece. Şu etler olsun zaten doyacağız. Şunu da
Uyusak, uyusak bence kendimize geliriz.
açken uyumamak lazım bence.
Save mi alsak ya?
Save alalım. <laughs> Etleri yemeden hayatta uyumam ben. Açlıktan ölüyorum çünkü. İki tane daha etimiz var. En azından bunları yememiz lazım. Biri senin biri benim, okey? Ben aloe vera yiyeceğim yine. Bir tane de sen ye.
Abi böyle bir işe yaramıyor ya.
Çok az da olsa doyuruyor oğlum. Bize odun lazım. Odun var mı?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Nasıl bu hale düştük bir anda ya? <laughs> Ya o kadar şey işte bak, umut yıkar insan. Umut umut. Vallahi bak umuttan dolayı yıkıldık biliyor musun? O da
Ya işte hayır bak, doğayı küçümsemeyi hatasına düştük. Doğayı küçümsedik.
değil mi?
Olduk dedik, biz doğadan üstünüz dedik. Bak 2 dakikada ne hale geldik.
<laughs> 2 dakikada mokoko yaptı yemin ediyorum.
Yemin ediyorum elimde sadece taş kaldı ya.
<laughs> Bende ne var? Sana al. Keski atayım bir tane. Bunlardan şey yap. Bıçak yap kendine bir tane.
Bende var o şeyler, Stone Tool'u var zaten.
Stone tool. Bunu da kesebiliyorsun.
Ama neyi kesiyorum? Balık kestirmiyor.
Kestiriyor. Nasıl kestirmiyor?
Kestirmiyor.
Bir tane bıçak yap o zaman sen de.
Yapamıyorum, ip yok.
İp mi yok? Ha, ipleri bandaja kullandık gerçi. Öldüm öleceğim ben bu arada.
Ya, ip almak işte ip almak için Luka lazım. Açılamıyorum. Adada yılan var. Çok saçma bir durumun içinde kaldık.
<laughs> Sardinya balığı var. Bunu keselim. Yok gerçi bunları buraya kesmeyelim ya.
Tabii ol artık ya.
Bunları şöyle atalım. Boşuna kestim ha. Bunlar böyle dursun. Başka var mı? Sardin. Yok. Sardalya. Gerçekten ol artık ya. Gereksiz gergin müzikler de veriyor zaten sinirim.
Ölmek üzereyiz diye yapıyor.
Ha. O kadar saçma bir durumdayım ki SPF'im full. Bir bar şeyim var. Etim var. Yarımda kalbim, canım var.
Patatesi çiğ yiyebiliyoruz mu acaba?
Bilmiyorum ki. Pişirerek yemek daha mantıklı gibi. Aha oldu. Aldım ben bunu, yedim.
Ama ben patatesi çiğ yerim.
Hemen koyuyorum tekrar.
Tamam benim fullendi yiyecek.
Benim hayır, benim fullenmedi, canım da az hala. Nasıl iyileşeceğiz biz ya?
Bence uyuyunca iyileşeceğiz. Bir de bir bitki çayı mayı yapmamız lazım büyük ihtimal. Biraz da su içeyim. Bir tane daha içeyim. Tamam, benim su da full, şey de full şu an yiyecek.
Benim su full, yiyeceğim yok benim şu an. Yani kaç? 2,5 diş yarım. Yok yani, boş. Canım artıyor mu? Canıma bakıyorum. Yok, canım artmıyor. Ben böyle uyursam ölür müyüm acaba ya?
Bence iyileşir iyileşir.
Hadi uyuyalım o zaman, bir deneyelim.
Gel.
Gel. Yok, iyileşmedi.
Benim cam fullenmiş.
Benim boş.
Tamam, karnını doyurup uyuman gerekiyormuş. Fulllemen lazımmış yani.
Şu an her şeyin full, tamam.
Benim mızrağım.
Uyumaya gerek yok. Can artıyor. Evet. Fullleyip
Aha yılan.
şimdi onlarla uğraşabiliriz bu arada. Gelin buraya.
Tamam yılanı vurdum.
<laughs> Güzel.
Ölmedin mi lan? Ya ölme.
İkinci. İkinci lazım ona.
Ya of mızrağım kalmadı. Lanet olsun. Ne bileyim ben tek de ölür yılan bu ya.
<laughs> Hayır.
Neredesin yılan? Yürüyen bir mızrak görmemiz lazım. Yürüyen mızrak görürsek o yılandır.
<laughs>
Şurada görüyorum. Tamam vurdum.
Bu arada bu bölümlük de bu kadar olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle diyelim. Dileğiyle diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Çektiğimiz eziyetin inşallah karşılığını alacağız. <laughs> Allah'a emanet olun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.
Ya bir yılan daha var ya.